Bunları bir çekelim, görüntü bozukluğu yapmasın.
Bir daha oku.
Alim alim akmıyor, alim bana bakmıyor. Çok günleri kokladım, alim gibi kokmuyor. Deli gibi seviyorlardı bunlar birbirini. Birbirini almadılar da geldi de beni buldu.
Yakışık, ne kadar yakışıklı bir insan yani normalde. Vay be, kadın güzel yazmış.
Neredeyim Hatice?
Sultan, Sultan çok akıllı bir kızıydı.
Hı?
Çok da beşirikli bir kadınıydı. Hatırlı gönüllüydü. Bunun, bunun, bunlar da birbirini deli gibi seviyorlardı. Böyle, böyleler daha böyle.
Hmm.
Neyse gün geldi, gün çattı. Babamla kayınbabam da kardeş gibilerdi. Babamla kayınbabam birbirini çok severlerdi. Bize gelirdi ya babam oraya giderlerdi, saz çalarlardı. Deme deme şirin deme. <laughs> Ondan sonra gittiler istediler şeyi, sultanı. Sultan demiş ben Ali'yi çok seviyorum ama dedi ben Ali'yi almam dedi. Ali beni aşımdan aşırır.
Yeni mi oldu?
Çalışmıyor, etmiyor, pit pit geziyor dedi. Ben bunu alayım ne yapayım dedi. O, o arada da ben de ben de daha dokuz yaşında mıyım, on yaşında mıyım?
Sen orada, sen he mi? Sen sultanın yanında mıydın o zaman? Ba- babam gel isterken.
Tabii ben sultanı biliyorum. Evet.
Sen de mi oradaydın?
E biz de oradaydık, aynı, aynı orada değil miydik Ali?
Yo, sen ne oradaydın? Sen ta dağın başındaydın, onlar bir dağın başındaydın.
E, dağın başındaydık ama birbirimizi görüyorduk.
Ha, görüyor.
He.
E sen daha sekiz yaşındaydın o zaman.
Görüyordum.
Ben dokuz yaşındaydım.
Dokuz mu?
Bu dokuz yaşında.
He, dokuz yaşındaydım ben.
Dokuz yaşında babası bana kıydı.
dokuz yaşında
O diye geldi.
geldi, bu, bunun babası geldi istedi. Babam dedi ki benim kızım küçük Şükrü, Şükrü dedi. Senin, senin oğlun dedi sevdiği vardır dedi. Kayınbabam dedi ben o kızı almam. Ben o kızı almam dedi. Verirsen senin kızın, vermezsen ben başka nerede bir kız alıyorsa alsın dedi.
Yok keşke sen almayaydın ben almayayım.
He. Ya keşke ben almayaydım. Keşke ben almayaydım. <laughs> Ben de çok meraklı.
Git gide lafını ediyor. Dura dura lafını ediyor sanki bana.
He. Ben de çok meraklı değildim sana.
Ama çok yakışıklı bir adammış amcam.
Meraklısın, ver ver lafını ediyor. Ver ver lafını ediyorsun sen çok meraklısın.
Ben de meraklı değildim sana. Ben seni hiç sevmedim ki ne. Hiç sevmedim.
Ben seni hiç sevmedim.
Hiç sevmedim. Şöyle var ya, bir, bar, bir, bir bardak çay önüne koyuyordum, sanki zıkkım önüne koyuyorum.
Vay itiraflar.
Böyle sevmiyordum.
Allah Allah.
Sonra çocuklarım oldu.
Vay Allah seni götüre kurban oldum Allah.
İltifat ediyor şu an.
Dur dur ben şeye elektriğe su başlasın onun şeyine bak bak bak.
Allah evine katar seni.
Bir şey olmaz.
Ne bu beni seviyordu ne de ben bunu seviyordum.
Tamam tamam.
Birbirimizi sevmiyorduk. Ama altı tane çocuk doğurduk.
İyi ki sevmiyormuşsunuz.
Evet. O arada
İyi ki sevmiyorum.
İyi ki sevseniz ne ederdi? Bir ordu kurardınız.
Altı tane, altı tane, iki tane de sekiz tane çocuk.
Se He.
Sevmiyordun bu kadar ne yaptın ya?
Bir, bir kızım bir oğlum öldü.
E niye bu kadar yaptın sen çocuk?
ama şeyin dediği gibi geliyor gidiyor pıslıyor diyordu. Kim diyordu onu?
Ya işte. Ama ben bundan çok korkuyordum. Beni çok dövüyordu. Kumar oynardı. Kumar, kumarcıydı. Kumar oynardı. Kumarı şey, yutulduğu zaman, para verdiği zaman o günü ben mutlaka dayak yerdim.
Abo. Ha.
Yani gelirdi, bomba gibidir.
Vay sen. Abo.
Ali demeye korkardık.
Abo.
Çocuklara derdim böyle.
Abo.
Bunlar da küçük küçüktü böyle işte. Kimi okula gidiyordu, kimi gitmiyordu. Babanız geldi. Bunları hemen yatak odasına koyardım.
Kaybetmiş galiba.
Abo.
Gergin biraz.
Bunları yatak odasına koydum. Bak babanız, babanız sinirlidir.
Saklardı.
Beni dövecek.
Sesinizi çıkarmayın derdim.
Abo.
<laughs> Yoksa ben dayak yiyeceğim.
Yatak odasına koyardım. Çocuklar orada yatardı.
Dün de kilitlerdi.
He. Bu.
Sen duydun mu?
Bu, bunda ne vicdan vardı ne merhamet vardı.
Ne bileyim anam işte her şey geldi geçti işte. Deldi geçti diyor ya.
Ama benim babam öldü. Ben ölüsüne gittim. Babama bir bardak su. He, orada kadınlar dedi ki kız kalk dedi, babamın cenazesini kaldırıyorlar dedi. Kalk dedi, bir tas su dök dedi. Ağla, bir gözyaşı dök. Dedim ben babama mı gözyaşı dökeyim? Ona su mu dökeyim dedim. Ona su dökene kadar şurada yedi kat yabancıya su dökerim dedim. Niye dedim, ne oldu? Dedim karıştırma. Ne olduysa oldu dedim.
Yaktı beni.
Ben babamın ne mezarına gittim. Bir kere gittim mezarına ama. Bir kere mezarına gittim. Ne mezara
Bilal'cim ayaktayken çay verir misin bebeğim?
Su kaynasın da.
mezara gitti mi mezar taşını öperler ya böyle.
Yok su kaynasın.
He.
Ben ne mezar taşını öptüm, ne de dua okudum, ne de baş yanında durdum. Şöyle bir metre ötede durdum.
Dua nasıl okunur?
Ya Allah Allah rahmet etsin, nur içinde yatsın yani, o kadarlık ben duayı ne bileceğim.
Ha, o kadar duayı sen oku. <laughs>
Baban iyi adamdı.
Babam mı? Babam dümbüğün tekiydi. Ne iyiydi?
Estağfurullah tövbe.
Anam iyiydi. Benim anam bana gö gözyaşı döktü, sel oldu.
Annen jandarma gibi bir kadındı.
Anam jandarma gibiydi, anam erkek gibiydi. Babam neydi? Babam pısırık tekiydi. Akşam oldu mu çifte işi omuzuna koyardı, kapının önüne oturdu babam. Saat işte dokuz ona kadar.
Şimdi pısırık adamı da sevmiyor. Gergin adamı da sevmiyor aynı zamanda. Orta olacak yani. Evet.
Bana ne bekliyordun?
Ya işte yerimiz vardı, yurdumuz vardı, düşmanı vardı, babamın düşmanı vardı.
Ya bu.
He.
Kaç tanesini öldürdün?
Babam, babam gibi oraya şey geldiler yani, düşmanlarından kaçtı Kadirli'ye geldiler.
Kaç tanesini öldürdü baba?
He.
Şey gibi adam.
Kim?
Hilmi.
Biri geliyor.